Ki moral motivasyon çok yönlü olarak etkili. Sadece kanser hastalığı için değil, tüm hastalıklarla mücadele için bu geçerlidir. Bunlardan birincisi, moral motivasyonunuz yerinde olursa vücudun iç iyileştirici sistemleri, bir gün bunlardan bahsederiz. Vücudun hastalıklara karşı koruma ve hasta olan dokuları iyileştirme sistemleri vardır. Moral motivasyon da bu sistemlerin harekete geçirilmesinde çok çok önemlidir. Bu bir. İki, moralini ve motivasyonunu kaybeden insanlar tedavileri de takip etmezler. Ya ben zaten iyileşmeyeceğim ki ne diye bu tedavi alayım ki? Ben zaten iyileşmeyeceğim ki ne diye bıçağın altına yatayım ki? Ben zaten iyileşmeyeceğim ki ne diye bu kadar ağır tedavileri alırım ki diyebilir insanlar. Böyle yoruma da gidebilirler. Ama moral motivasyonunu güçlendirirse insan her çeşit zorluğa, bazen o zorluklar tedavilerin zorlukları da olabilir. O zorluklara göğüs gerebilirler. Bu açıdan hastalığın seyriyle ilgili istatistiki bilgileri verirken bile hastaya bir umut kapısını göstermek lazım. Ya sen hiç asla iyileşemeyeceksin ama al bu ilacı dedim mi o zaman insan döner der ki madem iyileşmeyeceğim niye alayım bu ilacı? Al bunu, sen bu hastalığı yenebilirsin dediğinde ben hep böyle yaparım hastalarıma. O zaman hasta tedavilere de dört elle sarılır. Ve tedavilere dört elle sarılan ve bu moral motivasyonla vücudun iç iyileştirme dinamiklerini de harekete geçiren insanların göreceksiniz ki hastalıkları yenmesi gerçekten çok kolay olacaktır. O yüzden en azından ben böyle olduğuna, doğru olduğuna inanıyorum. Her zaman istatistikler doğru olmayabilir veya istatistiklerin hazırlanma koşulları farklı olabilir. Fitoterapi ile ilgili olarak söylersek de ben hastalarıma her zaman şunu söylüyorum. Evre dört seniz de iyileşmeyeceğiz diye düşünmeyin. Evet, bazı kanser tiplerinin iyileşmesi belki zordur. Tamamen hastalıktan iyileşen insan yüzdesi de düşük de olabilir. Ama misal o çok az sayıdaysa bile yüzdelik dilimdeki insan, niye ben olmayayım? Niye benim hastam olmasın? Ben hastaya her zaman bunu telkin ederim. Sen o hasta diliminden, iyileşen hasta diliminden olacaksın. Bunun için beraber mücadele edeceğiz. Kaldı ki fitoterapinin hastaya sağladığı faydalar ile pek çok istatistiğin de alt üst olduğuna ben çok şahit oldum. Tevafuk, bu program için hazırlamadım bunu. Bu hafta başımdan geçen bir olayı, sen de bilmiyorsundur bunu. Bu hafta başımdan geçen bir olayı paylaşacağım. Büyükçekmece sahilinde ailemle beraber yürüyüşteyim. Bir delikanlı, işte takriben yirmi sekiz yaşında Mehmet Amber geldi arkamdan. Dedi doktor bey dedi, Doktor Hakan Bey dedi. Buyur dedim.
Nasılsın dedim. Ben dedi sizin hastanızım, sizin tavsiyelerinizi uygulayan bir insanım. Çok iyi dedim. Bana dediler ki dedi, aynen dediğini söylüyorum. Kondrosarkom rahatsızlığı var. beş yıl önce sen öleceksin dediler bana. Resmini de paylaşayım. Genç bir delikanlı, <laughs> bilmiyorum ne kadar ekranda gözüküyor. Fotoğrafını da çekmiştim. E dedim bak dedikleri istatistik doğru değil. Bak beş sene geçti <laughs> hala sen ayaktasın. Aramızdasın. Hocam size ne kadar teşekkür etsem azdır. Yani sizin de tavsiyeleriniz beni bugün bu noktaya taşıdı dedi. Gözlerim doldu, gururlandım, onurlandım. Ailemin yanında göğsüm bir kat daha kabardı, açık söyleyeyim. Ve ben ona da söyledim, Mehmet'e de söyledim. Fotoğrafını çekeyim, başka insanlara da umut ol. Bak sana beş yıl önce senin yaşaman mümkün değil. İstatistikten bahsediyoruz, öyle demişlerdir. Kimse geleceği görmüyor. Kimse ecelin ne zaman olacağını bilmiyor. Ama doktorlar diğer hastalardan elde ettikleri istatistiki bilgileri onu dediler ona. Ama bak işte istatistik yırtıldı. Ben de her zaman onu söylüyorum. Niye sen bir Mehmet olmayasın? Büyükçekmece sahilinde benim omzuma dokunan Mehmet sen niye olmayasın? Dediğim gibi biz çok istatistiklerin dışına çıkan insanları biliyoruz. Ve diyoruz ki hastalık, bu hastalık evre dört bile olsa asla bu hastalık iyileşmez ve ben bu hastalığı yenemem demeyeceksin ve mutlaka vesilelere, mücadeleye tam içinde olarak devam edeceksin. Herkes için Allah hayırlı günler, sağlıklı günler diliyorum. Allah'a emanet olun.